Herkese merhabalar, ben Bernis. Bugünkü videoda diyeceğim ki yine aklımdaki kişiyle önümüzdeki bir hafta neler getirecek? Önümüzdeki bir haftanın içine yılbaşı da giriyor. 2 gün sonra yeni yıla giriyoruz. Bir bakalım enerjiler neler gösterecek. Destemi, kolektif bilince ve de videomu izleyip etkileşimde bulunan herkese niyet ederek karıştırdım. Diyorum ki aklımdaki kişiyle önümüzdeki bir hafta neler olacak? Bir bakalım hangi tip ilişki türü var ve neler olacak diyelim. Aklınızdaki kişiyle ilişkinin bozuk olduğu bir dönemdesiniz şu anda. Ve bu ilişkiyi iyileştirmek, şifalandırmak ve düzeltmekle hiçbir şey yapmamak arasında büyük gelgit yaşıyor diyor. Çünkü cesareti yok. Size tekrar adım atmaya bir cesaret ister diyor. Emek verilmiş bir ilişkinin sekteye uğradığı bir durumdan bahsediyor kartlar. Keskin bir şekilde bir ayrılık yaşanmış olabilir. Ama bu ilişkinin yeni yılda özellikle yeni yıla yalnız girmek istemediğini, sizinle birlikte olmak istediğini, yılbaşında belki de birlikte geçirmek istediğini söylüyor ve bugün dahi olabilir, size bir adımı olacak. Tekli vakitler, birli vakitler diyor. Bugün olabilir veya yarın olabilir, bir gün içerisinde olan bir kontağı olacaktır diyor. Ve de geçmişteki kavgalarınızı vesaire bunları unutmanızı ve öfkenizi dizginlemenizi ve de kafanızdaki sorulara cevap verecek şekilde bir bazı açıklamalar yaparak içinizdeki şüpheli sorulara, çünkü bir şüphe enerjisinden dolayı ayrılık olmuş, başkasıyla ilgili, üçüncü şahıslarla ilgili olaylardan kaynaklı bir ayrılık olmuş. Bunun özrünü dileyerek, yılbaşında beraber olmak isteyerek geçirmenizi isteyerek geleceği bir araması olacak. Ve gerçekten de yarın buluşuyorsunuz gibi görünüyor. Fakat birlikte bir kutlama, yani baş başa bir kutlamanız olmayacak da kalabalık bir yerde bir kutlamanız olacakmış gibi görünüyor. Ama yeni yıla birlikte giriyorsunuz. Onun ardından biten ilişkinin tekrar bir kritiğini yapıp devam edip etmeme kararını almaya çalışacaksınız ve tekrardan bu yolda yürüme kararı da alacaksınız gibi görünüyor. İlişkinizde bu üçüncü kişi şüphelerinin aslında başka birilerinin bir oyunu, bir tuzağı olarak aranızı bozmak için yapıldığını söyleyen kartlar var. Yani birisi sizin onu kıskanmanızı sağlayacak bazı sahte, gerçekle alakası olmayan dedikodular ya da laflar, sözler çıkartmış olabilir. Bu yüzden sizin aranızı bozmuş olabilir. Zaten bunların gün ışığına çıkması, aydınlanmasıyla birlikte ilişkinizin düzeleceği bir haftaya giriyorsunuz diyebilirim.
Bu arada onun elementine baktığımda yoğun hava etkileri veriyor. İkizler, kova, terazi olabilir. Sizin elementinize baktığımda ise kova etkisi çok daha fazla, pardon kova etkisi diyorum. Kupa etkisi çok daha fazla, yani su elementi görünüyor. Balık, akrep, yengeç burcu olabilirsiniz diyor. İnşallah yeni yıl hepinize güzelliklerle gelir. Bu hafta aklınızdaki kişiyle de güzel şeyler yaşarsınız. Sorularınız için de bana DM'den ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.